Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Hem görseliyle hem de lezzetiyle inanın muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan iki yüz elli gram margarini yoğurma kabımıza alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırdım. üç yemek kaşığı sirkemiz var. bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da pudra şekerimiz var. Bunları şimdi güzelce kaşıkla karıştıralım. Daha sonra unumuzu ilave edeceğiz. Evet, dört buçuk su bardağı un kullandım. Fakat unumu hepsini birden boşaltmadım. Yavaş yavaş ekleyin sizler de. Bir pakette kabartma tozumuz var. Onu da ekleyelim. Evet, daha sonra kurabiye hamurumuzu güzelce toparlanana kadar yoğuralım. Her unun markası aynı değil ve kalitesi de aynı değil tabii ki. O yüzden mutlaka ununuzu kontrollü ekleyin arkadaşlar. Kıvamına göre ekleme yapabilirsiniz. Çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Evet, şöyle kıvamını da size göstereyim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekil alan hamur oldu arkadaşlar. Bu şekilde elinizle alıp yuvarlayarak sizler de kontrol edebilirsiniz kıvamını. Evet, şimdi şekil vermek için ben masama bir tane yağlı kağıt aldım ve hamurumun yarısını e, yağlı kağıdın üzerine aldım ve bir tane daha yağlı kağıt kapattım üzerine. Yani iki tane yağlı kağıdın arasında merdane ile açacağım. Bu şekilde e, çok rahat bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Evet, şöyle çok fazla kalın da olmayacak, çok ince de olmayacak arkadaşlar. Evet, yeterli kalınlıkta açtıktan sonra benim böyle çiçek kesme aparatım var. E, isterseniz varsa bundan kullanabilirsiniz, yoksa farklı e, aparatlar kullanabilirsiniz. E, veya çay bardağıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok küçük küçük e, o şekilde de çok güzel olur görünümü. E, evinizde olan malzemelere göre e, yapabilirsiniz. Evet, şimdi çiçeklerimi kenarlarındaki parçaları alarak yağlı kağıdın üzerine çok fazla e, şeklini bozmadan dikkatli bir şekilde alalım. Kenarlardan çıkan parçaları da tekrar topladım ve beze yaptım arkadaşlar. Zaten hamurun yarısı e, yoğurma kabında olduğu için onun üzerine ekledim ve onları da açtım arkadaşlar. Toplamda iki tepsi e, kurabiye elde ettim bu şekilde. Çok bereketli bir kurabiye. E, ama dediğim gibi farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Lezzeti aynı olacak. Sadece şekli farklı olacaktır. Ama eğer böyle e, çiçek kesme aparatınız varsa mutlaka bununla yapın. Evet, şimdi üzerine bir tane yumurta sarısı ayırmıştım. Onun içerisine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve güzelce çırptıktan sonra kurabiyelerimin üzerine e, bu şekilde tamamen sürüyorum.
Evet, şimdi ortalarına e, susam serpeceğim. İsterseniz çörek otu serpebilirsiniz. E, veya çörek otuyla susamı karıştırıp e, serpebilirsiniz. Ama tam böyle ortalarına gelecek şekilde dökerseniz görünümü çok güzel oluyor piştiği zaman. Evet, şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kurabiyelerimi pişmeye bırakacağım. Yaklaşık otuz dakikayı buluyor arkadaşlar. yirmi beş otuz dakikayı. O yüzden kontrollü pişirin. Evet, kurabiyelerim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. İnanın kıyır kıyır e, nefis bir kurabiye oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hazırlayarak saklama kutularına koyup ağzını kapatarak uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Veya buzluğa atabilirsiniz. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman çıkarıp on dakika içinde çözdürüp çayın kahvenin yanına ikram edebilirsiniz. İnanın pastanede satılanlardan daha güzel oluyor arkadaşlar. Bunun garantisini veriyorum sizlere. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir çiçek bırakırsanız çok memnun olurum. Bana destek olmuş olursunuz bu şekilde. Evet, eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum bırakmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorum kısmından bildirebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Eğer yapmamı istediğiniz tarifler varsa onu da bana e, yorum kısmından yazarak e, ulaştırabilirsiniz. Ben de sizin isteğiniz doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.